Yemek Çeşitleri Mutfağından merhabalar. Bugün cevizli, üzümlü pratik kek yapacağız. Malzemeleri şöyle: 1 adet kabartma tozu, 1 adet vanilya, 1 su bardağı şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 3-4 tane ceviz doğrayabilirsiniz isteğe bağlı büyüklükte. Biraz avuç içi kadar kuru üzüm, 2 yumurta, 2,5 bardağı su bardağı un. Şekerle yumurtayı böyle beyaz beyaz köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Ben böyle pratik şeyleri tercih ediyorum. Şimdi sırasıyla sıvı malzemelerimizi ekleyeceğiz. 1 bardak süt, 1 çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Şöyle bir iki tur karıştıralım. Şimdi unumuzu, vanilyamızı, kabartma tozunu ekleyelim. Sırasıyla devam edelim. Unu kontrollü eklersiniz. Kıvamı çok koyu olmayacak, çok sıvı da olmayacak. Yani her şeyin ortası bunda da geçerli. Karıştırdıktan sonra, çok değil, bu şekilde karıştırdıktan sonra kabartma tozumuzu, vanilyamızı ekleyelim. Zaten ceviz de girecek, üzüm de girecek. O yüzden kıvamını ona göre ayarlarsınız. Bir iki tur karıştırdık. Şimdi cevizleri, üzümü ekleyelim. Son aşama olarak bu şekilde borcamınız varsa kek çok lezzetli oluyor. Benim çok hoşuma gidiyor, bilmiyorum. Eğer normal orta büyüklükte borcama da yapabilirsiniz. Şimdi tereyağıyla veya normal sana yağıyla da yağlayabilirsiniz. Bu şekilde yağladıktan sonra dökeceğiz. Fırına 170 derecede altlı üstlü pişireceğiz. Kontrollü bir 30 dakika kadar. Daha sonrasında bakacağız. Güzelce spatula ile sıyırdığımız kek işini fırına veriyoruz. Kek pişti. Bir 50 dakika kadar sürdü. Bir kürdan yardımıyla kontrol edebilirsiniz. Şimdi ilk sıcağı çıksın. Üstünü temiz bir havluyla örtelim. Daha sonra ters çevirip dilimleyeceğiz.
Kek çok güzel gözüküyor. Biraz ılıdıktan sonra tabii daha kolay ayrıldı kalıptan. Bundan da yardım aldım ben. Şimdi dilimleyelim. Kekimiz hazır. Gerçekten çok lezzetli bir tarif oldu. Sizlere de tavsiye ediyorum. Muhakkak deneyin. Günlerinizde veya başka misafirleriniz geleceği zaman hiç mahcup olmazsınız. Çok lezzetli oluyor. Eğer tarifimi siz de beğenirseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek üzere.